Selamünaleyküm değerli bağışçılarım. Bize emanet ettiğiniz kurban bağışlarını titizlikle, e, dikkatli bir şekilde takip ediyoruz. Bugünkü işimiz kurban seçimi, kurbanlık seçimi. Sizin adınıza burada şu an bir çiftlikteyiz. Birebir hayvanların kilolarına, boynuzuna, kuyruğuna bakıyoruz. Hamile olup olmadığına bakıyoruz. Burada gördüğünüz üzere hayvanlarımız çok semiz. Yani beş yüz kiloluk hayvanlar var burada elhamdülillah. üç yüzden aşağı hayvan yok elhamdülillah. Seçme bunlar. Gördüğünüz üzere her biri, yani bir tanesi değil her biri böyle kilolu hayvanların. Yani yıllardır kurban kesiyorum, bunu da itiraf edeyim. Bu kadar büyük ebatta hayvanları e, ilk defa kesiyorum diyebilirim. Çünkü bu bölgedeki hayvanlar çok semiz. Yani Türkiye şartlarında bu hayvanları, bu fiyatları imkansız alamazsınız. Bu da Cenab-ı Zülcelal'in bir ikramı. İnşallah bunlardan çıkan etler son lokmasına kadar, son gramajına kadar Filistin'e ulaşacak sizin sayenizde. Cenab-ı Allah kabul eylesin. Dişlerine bakıldı, kuyruğuna bakıldı. Gördüğünüz üzere.